Arkadaşlar buraya aşağı yukarı 500 tane ağaç ekilecek. Fidanımızın toprağıyla yüzey toprağı aynı olacak. Aynı seviyede olacak. Buraya damlama döşeniyor bir taraftan. Ustamız burada. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Fevzi Müdürümün bahçesini kuruyoruz inşallah. Bir taraftan sulama, bir taraftan ekim. Fidanlarımız yukarıda dağıtıp ekiyoruz. Başladık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bahçe kurulumunda daha önce videomuz oldu biliyorsunuz. Bu videomuzu da Allah kısmet ederse sol üst köşeye en sonunda ekleyeceğiz. Ekleye ekleye bu bahçenin ne halde olduğunu size adım adım her şeyi anlatarak aynı fikirlere siz de sahip olun diye inşallah diğer çiftçilere de yardımcı olacağız. Arkadaşlar ekim hususları daha önce anlattık. Ekim çukuru şart. Bu videomuzu da gösterdik. Mini kepçeyle hazırladığımız gübre ve leonardit karışımlı ekim çukuru. Bunu videomuzu ekleyeceğim. Tekrar söylüyorum. Siz de unutmayın. En sonunda o videoya da bakın. Şöyle gel müdürüm. Dur. Arkadaşlar fidanı toprağa ekmek demek fidanın ağaç olması demek değil. Yapılması gereken hususlar var. Bu hususlardan en başta gelenlerden bir tanesi bu fidanın yüzey toprağıyla aynı seviyede ekilmesi arkadaşlar. Bu hususa dikkat edeceksiniz. Sen devam et ustam. Gaz gaz. Dereni çakacağız önce arkadaşlar. Bunu daha önce videomuz oldu biliyorsunuz. Evet. Ve dolumunu yapacağız. Gene tekrar söylüyorum. Yüzey toprağıyla şey aynı olacak. Ekim torbamızın toprağı, yani fidanımızın toprağıyla yüzey toprağı aynı olacak. Aynı seviyede olacak. Bilemedim bir parmak toprak binecek arkadaşlar. Bu husus önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toprak seviyesiyle aynı. Arkadaşımız ekli. Yaklaştır şöyle.
Şekilde şemada gözüktüğü gibi.
Şöyle yaklaştır. Bakın arkadaşlar. Bu husus önemli. Bakın toprakla yüzeyle aynı seviyede. Ve arkadaşlar bu ekimler yapıldıktan sonra mutlak suretle şey gerekiyor. Biliyorsunuz gübre kullandık. Gübre her zaman mantar yapar. Ama gübre kesinlikle kullanılmalı. Tedavisi yapılarak kullanılmalı. Mantar ilacını arkadaşlar birinci sulamada can suyunda vereceğiz. Şurada gördüğünüz gibi biz bu hususlara dikkat ediyoruz. Siz de dikkat edin, ağaçlarımızda sorun yaşamayalım.
Evet arkadaşlar, buraya damlama döşeniyor bir taraftan. Ustamız burada. Kral ustamız, Gazipaşa'nın kral ustası. <laughs> Can suyumuzu veriyoruz. Arkadaşlar hemen akabinde damlaması çekilecek. Bundan sonra damlamayla sulanacak. Can suyuyla beraber mutlaka bakteri ilacını bir vereceğiz. Vermezsek olmaz. Bu ağaçların çapağı biliyorsun asidik. Asidik olduğundan dolayı en ufak şeyden etkilenir. Ondan sonra ağacınız sararır, solar vesaire. Ondan sonra demir ver, birisi demir ver, birisi çinko ver demeye başlarsınız. Ondan sonra sonuç iyi olmaz. Bu işlemler yapılacak arkadaşlarım. Dolayısıyla bu fidanlarımız ağaç olacak. Türkiye ekonomisine katacağız. Süreç <clears throat> arkadaşlar şöyle. Bakın. Bakteri ilacımızı verdikten sonra önce bu toprağa aşağıya doğru iniyor. İndikten sonra can suyunu veriyoruz. Ya da kovaya ölçüsünü dökerek bir kova su dökerek de yapabilirsiniz ama böyle de olur. Bunu bu şekilde ayarlarsanız şöyle geniş bir yer. Arkadaşlar buraya aşağı yukarı 500 tane ağaç ekilecek. Bunun belli bölümü mango, Kate ve Austin ekeceğiz. Gerisi karışık avokado. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bahçenizi tek ürün üzerine kurmayın. Bakın bugün avokado öyle olur, yarın öbürsü gün öyle olur. Bu kadar büyük bir arsayı, araziniz varsa kesinlikle tek ürün yapmayın. Tek ürün her zaman risklidir arkadaşlar. Birisi para ederse birisi etmez. Ya da ikisi de etsin.
İyi bana ya.
İkisinin de para etmeme durumu var ama bu tek üründe daha riskli. Bunu göz önünde bulun arkadaşlar. Şimdi bu kurulumumuzda Allah kısmet ederse hemen şu can suyu toprağı gevşettiğinden dolayı yarın şeyleri çekilecek, tülleri. Tül mutlaka çekilmeli arkadaşlar. 11. ayın ortasındayız. 2021. Bu ayda bu ekimler yapılır. Ama bu ayı geçirmemeye dikkat edelim. <clears throat> Çünkü toprak gitgide soğuyor ve günler kısalıyor.
Abi boş ver o zaman.
Dolayısıyla arkadaşlar acilen ekimlerimizi yapalım bu ayın sonuna kadar.
Damlamayla kalıyorsan gel damlama kapıya gel.
Ve ektiğimiz fidanlar ağaç olsun. Gelecek vadesi. Arkadaşlar gelişen hususları size tekrar video kanalımızda yayınlayacağız. Siz bizim yaptığımızın daha iyisini yapın. Sizin ağaçlarınız daha fazla gelişsin. Biz bir şekilde yürüyeceğiz zaten, yapacağız, bir hale sokacağız. Sizinki daha iyi olsun. Ve sonuçları devamlı suretle nasıl oldu, ne oldu? Bu kanaldan yayınlamaya devam edeceğiz. Daha en başına söylediğim gibi bir ekim çukuru videomuz vardı aynı bu Fevzi Bey'in bahçesinde. O ekim çukuru videomu hemen sol tarafa Allah nasip ederse onu da ekliyorum.
Alo.
Oradan takip edin lütfen.
Volkan abi.
Görüşmek üzere.
Bana bir hesap.